Merhaba çocuklar, ben Selin Karacehennem, evlilik, ilişki mütehassısı <laughs> diyeceğim artık. <laughs> Çünkü ilk Türkiye'ye getiren bendim. O günden bu yana o 5 sene 6 sene evvel, ne 6 canım, daha da evvel. 10 sene evvel, 20 sene evvel evlilik terapisi dediğim zaman herkes yüzüme böyle bakıyordu, ne demek istiyor acaba <laughs> diye. Her neyse. Evet, ilk soruyu alalım.
Uzak mesafe ilişkilerinde ne yapmalıyız?
Mümkünse her zaman söylüyorum. Bildiğimden beri kendimi. Uzak mesafeye birisiyle girmeyin. Yani bu başka şehir olabilir, başka memleket olabilir. Bir sürü yönden doğru değil. Ne bakımdan? Bir manevi kısmı var, bir de daha maddi bir kısmı var. Bir kere siz onun lisanını ya da ikiniz de müşterek bir lisan biliyor ve öyle konuşuyorsanız başka memleketten gelen kişiyle ama biz konuşuyoruz. O ya sen oraya gittiğinde onun lisanını konuşamayacaksın ya o senin memleketine geldiğinde senin lisanını konuşamayacak. Hadi diyelim sizler konuştunuz, ileride herhangi bir şekilde iş ciddiye bindi. Onun annesi babası benim çocuğum niye oraya gidiyor? Senin annen baban niye benim kızım veya oğlum oraya gidiyor? Burada Türkiye'de insan mı kalmadı diyecek. Tabii onlar sizin gibi sevgi duymayacağı için anlayamaz ama bunlar reaksiyonlarıdır. Bunları çok geçirdim ben kendim olarak değil, çocuklarım üzerinden. Nitekim her ikisi de yabancı ile evlendi. Yani işte artık ne kadarı birisi devam ediyor ama bir sürü fikir, görüş, anane, usul, adab her yönden farklılar. Ötekisininki kısa zamanda bitti zaten. Orada doğup büyümesine rağmen bir Amerikalı ile evliydi kızım. Ayrıldı çünkü ne olursa olsun o çocuk buraya geldiğinde şaşırdı kaldı. Kızım oraya gittiğinde tamam, o zaten Amerika'da büyüdüğü için dert olmadı. Ama bunlar ciddi dert olabilirdi. Onların ayrılıkları başka sebepten. Bir de insanlar birbirini çok seviyorsa ayrılık o sevgiye çok iyi gelir. Yani şahıslar sevdikleri sürece, çok sevdikleri sürece ayrıldıkları zaman perişan olurlar. Çok daha fazla düşerler birbirlerine. Ama sevmiyorlarsa veyahut orta karar seviyorlarsa ayrılık maalesef ayrılık oluyor. Yani ayrı memleketlerde oturduğun zaman veya şehirlerde telefon var, işte görüntülü konuşuruz filan, hepsi Teke tek dokunarak, hissederek, koklayarak, yatarak, kalkarak olduğu gibi etkilemiyor. Ve şahıs bir süre sonra etrafına uymak zorunda kalıyor. Çünkü sevdiği kişiyi özlemek ona zarar veriyor. En azından çok dertleniyor. Herkes gezerken, tozarken o böyle baka kalıyor. İki taraf için de bu böyle. Onun için benim sözüm şöyle ki ben ayrı ayrı ayrılık çok bana zor geliyor şeylere, insanlara. Tavsiye ederim girmeyin bunlara. Konuşsanız da arada bir görüşseniz de sen oraya gittin nerede kalacaksın? O buraya geldi nerede kalacaksın? Yani evliliklerde bile bir sürü şeye sebep oluyor bunlar. Onun için tavsiyemdir çevrenizde mümkünse aynı şehirde. Hatta çok uzak mesafeli olmayın. Yani biriniz Kartal, biriniz ne bileyim ben neresiyse öbür taraf. Bu kadar uzağa ne gelebiliyorsun ne gidebiliyorsun. O yine bir derece ama mümkün mertebe çabuk ulaşabileceğiniz bir yerden size her yönden uyan insanlarla başlatın. Sonra çok üzülüyorsunuz. Evet.
Arkadaşımın abisine yıllardır aşığım fakat o beni görmüyor. Ne yapmalıyım?
Ay ay ay. Arkadaşının abisi normalde senin de abin olması lazım. Ama diyeceksin ki arada bir kan şeysi yok. Ne bileyim ben istediğime aşık olurum. İşte aşık olunca da böyle çekersin. Bir kere senin arkadaşının abisi demek ki sizden büyük. Evet çok şeker buluyorsun, aman aman diyorsun. Karşı taraf seni başından beri kardeşinin arkadaşı ya da o onun küçüğü olduğu için seni de aynı yaşlarda küçük bir çocuk mu diyeyim öyle buluyor. Sen görse ne yazacak, görmese ne yazacak? Yani şu kadarını söyleyeyim ki bu işler öyle kolay değil. Onun için baştan kendimizi hislerimize bırakmayacağız. Mümkünse baştan düşüneceğiz. Olmaz bu. Ya da baktın, bayıldın, ayıldın ama karşı taraf sana bir şey hissetmiyorsa hani belli edersen o da sana hayır demek zorunda kalırsa bir de arkadaşından olacaksın yani bunu da düşün. İlla olmaz. Zaten o çocuk da ay ne ayıp bana kardeşimin yaşındaki çocuk, kız beni seviyor, beğeniyor ama ben ne yapmalıyım diye düşünüp duracak. Ben tavsiye ederim onları okuyun. Burada ben şimdi 2 saat anlatmaya çalışsam yani ya tipi değilsin karşısındakinin ya Dediğim sebeplerle seni no no sınıfına koymuş. Kardeşimin arkadaşı, yok benden küçük. Belki tipi değilsin. Senin tipini arkadaşça seviyor olabilir ama o öbür türlü sevmiyor olabilir. Bir şey zorla olmaz. Şu ana kadar bir şekilde sana doğru yanaşmamışsa bence sen en iyisi konuyu unut. Ya da kitabımı al. Ümitsiz aşkları anlatmıyorum ama en azından taktik veriyorum. Okumanızı tavsiye ederim. Evet.
Nişanlımla düğün stresinden dolayı sürekli tartışma yaşıyoruz. Bu ileride evliliğimize de engel olur mu?
Yani stres veya değil. Demek ki siz stresli anlarda birbirinize karşı güzel davranmıyorsunuz. Bu stresler nedir? Açlıktır, yorgunluktur, evdekilerin, annelerin, babaların sizi doldurmasıdır. Ne bileyim ben, istenilen şeyler alınmayınca buna içerlersiniz. İşte senin tarafla onun tarafı karşılıklı olarak birbirleriyle anlaşamıyorlarsa bu size de yansır. Bence bunların üzerinden gelebilmelisiniz. Hayat çok zor, inişli çıkışlı, çocuklar olacak ileride, parasızlık olacak, işsizlik olacak. Siz daha bu kadarcık işte bile birbirinizi yiyorsanız ileride evliliğinizi deklare ettiğiniz zaman ben düşünemiyorum. İyi bir fikir değil. Anlaşabilmelisiniz her şartta. Nerede anlaşılacak? Ortada. Birazcık onun dediği, birazcık senin dediğin. Ayrıca da anlayış göstermek lazım yani böyle durumlarda. Annelere, babalara güvenmeyin. Onlar ne yazık ki sizden daha az olgunlar. Hani deriz ya yaşlılar tabii anne baba iyi bilir. Her zaman çok iyi de bilmeyebiliyor. Birbirleriyle anlaşamıyorlar. Size yansıyor bunun şeyleri. İşte onu aldım, bunu aldın. Kız tarafı şunu alır. Hayır, bizim adetlerimizde erkek tarafı bunu yapar, biz yapmayız. Bak şimdi nelerin arasında kaldırırız. Bu ileride bir de kaynanalık, kayınvalidelik olacak, çocuklar gelecek. Dediğim gibi hayatın her türlü şartında birbirinize girersiniz. Ortayı bulmayı öğreneceksiniz. Tavsiyemdir şu kitabı da okuyun. Hakikaten var bu konuların hepsi orada. Evet. Şimdi daha da konuşmak isterim ama biliyorsunuz az ve öz konuşmak şu andaki şeyim, düşüncelerim. Hem sizin gibi vakti az olan insanlara hem yol göstermek hem O benim göstereceğim konularda düşündürtmek gibi fikirlerim var. Onlar için az konuşmakta yarar var. Kitabım dediğim gibi veyahut da benden randevu almak istiyorsanız bizim şeyin YouTube'ların alt sayfasına bakın. Oradaki numaraya telefon edeceksiniz. Onlar kitap yolluyor. Onlar bana randevu yapıyor. Ama şeylerinizi, suallerinizi bekliyorum. Hep okuyoruz. O suallere göre bütün bu şimdiye kadar konuştuklarımın hepsi bize gelen sualler. Böyle yavaş yavaş yazın ki çeşitlilik olsun. Biliyorum çoğunuz ihanetten bahsediyorsunuz ama evlilik yalnız ihanet değil ki. Neler var neler. Yani karakter uyuşmazlığından, anne babanın anlayışsızlığından, parasızlıktan, ne bileyim her yönden. Onun için her konuda konuya yer vermek istiyoruz. Mümkün mertebe sizin bilgilerinizi, görüşlerinizi de almak istiyoruz. Sevgilerimle bugünlük de bu kadar diyorum. Beni takip edin. Devam ediyoruz. Haftanın 3 günü size geliyor yeni videolar. Pazartesi, çarşamba, cuma. Ama siz yaza durun. Sıranız geldikçe göreceksiniz ki onlar da okunacak ve mümkün mertebe az öz, sizi bıktırmadan ama kafi miktarda bilgi vermek istiyorum. Çok öpücüklerimle, sevgilerimle bugünlük bu kadar.